Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere cevap alacağımız konu bu ilişkinin en başında size ne hissediyordu ve şimdiki zamanda hisleri ne durumda? Siz bu noktada videoyu durdurabilir ve çekildiğiniz desteği seçebilirsiniz. Tüm kolektif için zamansız zamana niyet ediyoruz ve açılımınızı yorumlamaya geçiyorum. Sevgili birinci deste, sana başta ne hissediyordu, şimdiki zamanda ne hissediyor diye bakalım. Güzel bir ilişkiyi anlatıyor bu deste. Özellikle e, adanmışlık, aitlik hissiyatını sonuna kadar hissettirdiğiniz e, sizden bahsediyor olabiliriz. Partneriniz özellikle bazı duygularını, e, özellikle aşkla alakalı konularda bazı duygularını kabullenmekte zorlanmış gözüküyor. Ve ben birinci destede şunu gördüm. Meditasyon yoluyla veya telepati anlamında bu kişiyle olan bağınız çok kuvvetli gözüküyor. Bunu size şöyle açıklamak istiyorum. Kendiniz meditasyona çok yatkın olabilirsiniz. Telepati yoluyla da aranızda en ufak bir soğukluk olduğunda, ufak problemler, ufak ayrılıklar, gereksiz soğukluklar yaşadığınızda aradaki telepatiyi kullanarak bunun farkındalığına erişmişsiniz. O sayede size mesaj atmasını, sizi aramasını sağlıyor olarak gözüküyorsunuz. Ve bu durumu kabullenmişsiniz ve fark etmişsiniz olarak gözüküyor. Sizi ilk tanıdığında hissettiği şey umut duygusu olmuş. Bana hem umut veriyorsun, hem yolumu yürüyeceğim kişinin, hayatımı devam ettireceğim kişinin senin olduğunu biliyorum. Seni daha ilk tanıdığım anda ben bu hissiyata kapıldım diyor aklınızdaki kişi. Sadece kendiyle ilgili sebepsizce korkuları var. Yani bu ilişki aslında uzun süreli olan bir ilişki olabilir kolektifin enerjisinde. Bir iki yıllık bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Artık birbirinizin her şeyini bildiğiniz, ailelerin tanışmış olduğu bir ilişkiden de bahsediyor olabiliriz aynı zamanda. Özellikle bu durum ve bu konu onun çok fazla hoşuna gidiyor olarak gözüküyor. Hissettiği şeyler konusunda şöyle bir durum var. Zaman zaman bana taktik uyguladığını hissediyorum. Zaman zaman benimle oynadığını hissediyorum diyor. Ve beni kendine bağlayabilmen için e, bazı oyunlar oynadığını düşünüyorum diyor. Aynı zamanda e, her şeyden haberdar. Sizi seviyor. Size karşı derin bir sevgisi var. Bunu daha en başından beri hissediyormuş ki siz de bunu çok iyi biliyorsunuz sevgili birinci deste. Ama özellikle kendine itiraf edemediği duygular yüzünden siz bu ilişkide bir türlü yeterli özeni görmediğinizi iddia ediyorsunuz olarak gözüküyor. Yani genel olarak tartıştığınız konular, e, tavır aldığınız konular ona belli etmeseniz de içten içe onunla küsüp barıştığınız çok fazla konu var. Hepsi benim kalbimde saklı diyorsunuz. Kırgınlık, kızgınlık, anın enerjisinde bunları da görüyorum kolektifin enerjisinde. Ama genel olarak bu ilişki gelecek vadeden bir ilişki olduğundan her şeyi aşabilecek o içsel gücü, o içsel manevi duyguyu kendinizde bulabiliyorsunuz olarak gözüküyor. Çünkü siz aslında her şeye tahammül eden, tahammül seviyesi en minimum seviyede olan kişilersiniz. Özellikle bu videoyu izleyenlerden bahsediyorum.
Bu partnerde o tınıyı almışsınız. Ee, hani kimsenin kimseye söyleyemediği ama kendi içinde bildiği bir tını vardır ya, o tını bu ilişkide çok net bir şekilde gözüküyor. Başlarda taktikle veya ara ara taktikle ona yaklaşıyor olarak gözüküyorsunuz. Partneriniz bunu bilmesine rağmen çok fazla hoşuna gidiyor diyebilirim. Baştaki olan hisleriyle şimdiki hisleri arasında çok fazla bir fark olmadığından bahsetmek istiyorum. Sadece ara ara size derin bir üzüntü veren, üzüntüye sürükleyen bir partnerden bahsediyor olabiliriz birinci deste. Tek bildiğiniz şey şu: bana üzüntü veriyor bazı yaşadığımız olaylar ve onun duygusuzluğuyla boğuşmak, onun hislerini bana aktaramamasıyla boğuşmak bana kendimi iyi hissettirmiyor diyorsunuz. O yüzden anın enerjisinde üzüntülü olduğunuz, kırgın olduğunuz durumlar hakim. Bu üzüntü duyduğunuz durumlardan ise dokuzlu bir vadede bu tarihten itibaren ayın dokuzlu tarihlerine ve dokuz hafta içerisine dikkat edin. Bir konu ve bir durum aranızda iyileşecek. Yerini ayrıysanız barışmaya, ilişki içindeyken gereksiz bir soğukluk hakimse üzerinde bunun şifalanma durumu söz konusu. Güncel hislerinde size karşı bir bağ, özlem ve aşk duygusu hakim aynı zamanda. Anlık hislerine bir de melek kartlarımızdan cevap bulalım. Bakalım sizi nasıl görüyor? Sezgilerinize mutlaka bu ilişkiyle alakalı kulak vermeniz gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Özellikle çok fazla tekrar eden sayılar ve evrenden çok fazla işaret alabilirsiniz olarak gözüküyor. Bu ilişkiyle alakalı gereksiz kaygı ve düşüncelere sahip olduğunuzu da aynı zamanda dile getirebilirim. Gelen mesaj kartınız bunların yersiz ve e, tutarsız kaygılar olduğunu, sadece bu ilişkinin geçmişinden kaynaklı sizde bazı travmalar yarattığını söylemek istiyorum. Özellikle aranızdaki bu e, soğuk savaş, aranızdaki bu görünmeyen engel yerini iyileşmeye ve devamlılığa bırakıyor. Hatta bazılarınız için ciddi bir adım söz konusu olabilir. Sevgili birinci deste, bizden özel danışmanlık almak isteyenler için WhatsApp iletişim numaramızı ve Instagram adresimizi açıklama kısmına bırakacağız. Uyumlandığınız kısımları alıp kabul edebilirsiniz. Bizi beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Fal Kedisi olarak sizleri çok seviyoruz. Hoşça kal birinci deste. İkinci deste. Sana başta ne hissediyordu? Şimdiki zamanda ne hissediyor? Bunlara bakıyor olacağız. Yakın vadede bir ayrılık yaşanmış olabilir e, bu destede. Gidip gelme konusunda özellikle e, ona karşı onu bazı konularla alakalı affedip affetmeme konusunda büyük bir ikileminiz var ikinci deste. Aslında en başta ne siz bu ilişkiye sıcak bakmışsınız ne de karşınızdaki insan sıcak bakmış. Hatta onu tanıma yolundayken, bir flört evresindeyken onunla alakalı öyle çok duyum almışsınız. Ortak tanıdıklarınız da olabilir aynı zamanda. Ama ben yine de cesaretli davranmak istiyorum.
Ben yine de bu ilişkiye bir şans vermek istiyorum mantığında ilerlemiş gözüküyorsunuz. Özellikle on bir gündür veya ayın on birli tarihlerinden de bahsediyor olabiliriz. Bir ayrılık, bir soğukluk, içsel bir bunalım gibi bir şey yaşadığınızı çok net bir şekilde ifade edebilirim size. Çünkü içiniz o kadar daralmış ve o kadar yorulmuş ki ben artık uğraşmaktan bıktım. Bana olan hisleri en başta gerçek değildi, biliyorum diyorsunuz ikinci deste. Sadece sürekli ama sürekli o sizin ondan bir şeyler gizlediğinizi düşünüyor. Siz onun sizden bir şeyler gizlediğini düşünüyorsunuz. Yani aslında en başta hislerinde size karşı güvensizlik varmış. Aslında anın enerjisinde, şimdinin enerjisinde de bir güvensizlik var. Hiçbir şekilde bu ilişkide bir yol kat edilememiş olarak gözüküyor. Uğraşmamışsınız bakın. Ne o uğraşmış ne de siz uğraşmışsınız. Çünkü burada egoların savaşı var. Karşınızdaki insan o kadar egolu bir partner ki artık siz böyle olmamanıza rağmen zaman içerisinde ona dönüşmeye başlamışsınız olarak gözüküyor. Fakat dikkatimi çeken şey şu oldu. Gizli bir şekilde bir değişim ve dönüşüme uğruyor sizin partneriniz. Özellikle sizinle alakalı düşüncelerinde, şimdiki hissettiklerinde büyük bir değişim durumu söz konusu. Bir ayrılık vermişti bu destede ve burada şöyle bir durum gördüm ben. Özellikle esprili bir yolla, esprili bir dille, laubali bir şekilde hiçbir şey olmamış gibi sizinle iletişime geçebilir bu partner. Yani bu ilişkinin aslında en temel amacı bir yuva kurmakmış. Ciddi bir ilişkiye başlamakmış. Sadece her iki taraf da bunu becerememiş olarak gözüküyor. Ve partnerinizin aldırmaz tavırlarından kaynaklı siz de ona artık tavır almışsınız olarak gözüküyor. Ve ben burada sizler için şunu söyleyebilirim ikinci deste. O yazmadan, o mesaj atmadan ben asla mesaj atmam. Çünkü artık sizin egonuz da devreye girmiş ve bu ego uzun vadede size güzel getiriler sağlayacak olarak gözüküyor. Enerjiniz çok sağlam, çok diksiniz. Asla bir gözyaşı yok, asla bir ağlama yok. O görür mantığında ilerliyorsunuz ki bunun da işe yaradığını size dile getirmek istiyorum. Özellikle anın enerjisinde, hislerinde sizinle bir yolculuğa çıkma isteği var. Beraber birlikte kurmuş olduğunuz hayalleri tekrar tekrar tekrarlıyor zihninde. Dikkat edin, birbirinizi her düşündüğünüzde onunla alakalı rüyalar görüyor olabilirsiniz olarak çıktı aynı zamanda. Bir hayaliniz var. Birlikte kurmuş olduğunuz bir hayal görüyorum burada. Bunun da gerçek olacağını dile getirmek istiyorum size. Dörtlü bir vade görüyorum burada ikinci deste. Özellikle dört ay içerisine dikkat edin. Aslında bu kişiyle alakalı olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. En önemlisi de bu hikayenin peşinden gitme isteğini, bu uğraşma isteğini kendinizde bulacaksınız olarak gözüküyor.
Anın enerjisinde hislerinde bir özlem duygusu hakim. Özellikle e, sizi çok fazla özlediği, sizi çok fazla arzuladığı zamanlar olduğunu dile getirebilirim. Sen yokken benim hayatım bomboşmuş. Sana o kadar egocu, sana o kadar kendimi beğenmiş bir tavır sergiledim ki bu ben değilim. Bu yüzden kendimi karanlık bir insan gibi hissediyorum diyor. Sana gelmenin, sana ulaşmanın yollarını arıyorum ve seni mutlaka arayacağım diyor burada. Genel olarak e, aslında hayatına bakan bir ikinci deste var burada. Çok fazla kendinize odaklanmışsınız. Üzüldüğünüz konuları, sıkıntı çektiğiniz konu ve durumları geride bırakmış gözüküyorsunuz. Son on gündür özellikle değişmeye ve dönüşmeye niyet etmişsiniz. Ve ben eminim ki bu videoyu izleyen, ikinci desteği seçenler tekrar dönerse ben ne yaparım, tekrar hayatım alt üst olur diye korkuyorum gibi tavırlara girebilirsiniz olarak gözüküyor. Sizi özellikle bu aralar e, çevresine çok fazla anlattığını da söyleyebilirim. İyimser, yaratıcı, sabırsız bir enerjisi vardı. Beni zaman zaman çok fazla sıkıyordu, kıskanıyordu ama beni en çok seven kişi de oydu diye bahsettiğini görüyorum diyebilirim. Uzun bir zaman var önünüzde. Burada dörtlü bir vade veriyor. dört hafta veya dört ay içerisinde takip edin bu tarihten itibaren. Bu kişiyle alakalı yaşayacağınız olumsuz olay olabilir olarak gözüküyor. Bir konuyu yanlış anlayıp ona kızgınlıkla mesaj atabilirsiniz ve bunu o sağlayabilir olarak gözüküyor. O kadar egosundan ödün vermiyor ki aslında yaşayacağınız olumsuz olay tamamen bundan kaynaklı gözüküyor. Aslında bu oltaya düşmemeniz gerektiğini söylüyor gelen son kartınız. Ee, siz bu oltaya düşmezseniz zaten o sizi dörtlü bir vade içerisinde arayacak olarak gözüküyor. Hislerindeki özlemin daha da derinleşmesi için bu ilişkiye zaman verin. Bu ayrılığa zaman verin ikinci deste. Emin olun işe yarayacaktır. Sevgili ikinci deste, bizden özel danışmanlık almak isteyenler için WhatsApp iletişim numaramızı ve Instagram adresimizi açıklama kısmına bırakacağız. Uyumlandığınız kısımları alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanamayanlar evrene iade edebilir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Fal Kedisi olarak sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.